Baştan
Tamam. Evet, ben Hacı Yusuf Aslan. Giresun'dayız. Yerimiz Savaşköy'dür. Abi birinci başlayalım Ahmet.
Ahmet.
İkinci teyze. Üçüncü abiler isimleri karıştırıyorum arada. Abu Mehmet Emin'dir, kardeşidir. O da amcamın oğlu üçkağıtçı. Beni zorla kandırdı, buraya getirdi. Arkamızda biri var, Şevket, adını sormayın.
Oğlum işte gelmişsin Giresun'da tatile gelmişsin, daha ne istiyorsun?
İşte bir kişi eksik sanki ya.
Buradan iyi yer mi?
Bu da bizim çayımız.
Biz bu kadar kişiydik.
Bu da bizim demliğimiz.
Ama bu da çaydır, abdest suyu ya, bak bak. Karşı taraftan net görünüyor.
Fındıklar da yemek için buraya gelmişiz.
Ya bunlar da fındıklardır bak. Ha bu da bizim malikanemiz, bakın ne güzel.
Yemek yediğimiz yer.
Ha pufet gibi fırra.
Masaya bak işte.
İşte bu da bizim, bu çeken de Ömer'dir. Kendisi üniversite okuyor. Baş belası.
Süslü Ömer.
Abi bu da Mehmet Emin. Abi şu bizim çalıştığımız yer sayın seyirciler. Rekor kırıyoruz. Dağlarda kendimizi bırakıyoruz aşağıda diğer tarlaya gidene kadar. Ha bunlar hep bunlardır. Ha nedir ha, perişanlık ha. Ya bu sigara az önce söndürdüm. Bitti. Ya tabakayı verin.
Ömer ver sen bir şey.
Valla dua çek.
Niye şey koy çekmiyorsun
İşçi yani suzdan işçi solçini. Kına sağ serimi. Az bon var.
Evet, süslü Ömer.
Tuva. Kafanda da ne diyor? Ne diyor? Bak şu torbada ne var ben bilmiyorum ama çok tuhaf görünüyor. Şu da bizim içeceğimiz su ha, görüyorsunuz.
Güneşte.
Enerji suyu getirmişler. Ha şu bizim masamız. Kuşkhane, tavalar bir yerde.
Bu da çaydan.
Çaydanlığımızı gördünüz mü? Delik yama yapmışlar.
Simsiyah içi.
Yani Şevket oradan çık, kedinin tabağını göster. Ya bizimkiler temiz vallahi billahi.
İçinde pilav var.
Bizim yiyemediğimiz yemeği onlar yiyor.
Şok. Akir no ya moşalo.
Menümüzde her zaman aynı yemek var.
Ha, makarna da makarna makarna bitti.
Evet.
Arada bir tırşık yapıyorlar, o kadar diyorsun. Allah ziyade etsin. Ha bizim şeyler göster, bıçak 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 biliyoruz ha bunlar. Her gün bir kurban kesiyoruz. Evet çok. Ha bunlar da zile tepe.
Süslü Ömer'in.
Bir de pislikte. <laughs> İnsan kokladığı zaman zehirleniyor ha.
Bunlar Gündidas.
Süslü Ömer'in.
Ya biraz Adidas'a çekmiş ama yapacak bir şey yok.
İşte Gündidas.
Dün hagi perkaniye nuru koltak manokiya. Node bana piro.
Ya çekirdek almaya gitmeyin ha, şurada var.
Çekirdeği ne yapacağız ha?
O şurada.
Peçeli. Ayşe Giresun güllerine bak. Dikana.
Şu güleyi de Şu güleyi de bizim yemek masasına koymuşlar bak.
Oo bu ne? Yemek masamızı işte gözleriz lan. Biz burada doyuyoruz.
Bacanı raşkın bırak.
Masanın üstünde her zamanki gibi
Mehmet Emin orada bir çatal kaldık biz görelim boyları ne kadar 2 metre ya. Bak bak bak. O da gili bakın. O zaman Mehmet Emin ya. Saat kaç oldu bu ara?
Mol mine avra.
Daha var ya.
Belki oxurluğa.
Ömer bir de kendini çek.
Görsün çekelim.
Taksi.
Ha
Ka 3 gün geldi de banyo yapmadı. Köpek oldu burada vermiyorlar.
Hadi ya yavaş yavaş.
Biri pisim ben ya.
Şuraya geçme.
Videoyu kapatmayın, şimdi yerimizi göstereceğiz size.
Hadi kalk.
Gelin ben takip edin. Takma yok. Bunu al gidelim.
Bu da Bu da
İçeceğimiz su.
Abi 2 günde topladığımız fındıklar işte seyirciler. Gelin. Abi bu da bizim rastımız. Laf yok. Yerimiz hoştur yani ne yapalım? Satılık.
Aşk kaçtı bizim.
Ha gelin abi şuraya gidiyoruz ha aşure lanet olsun ya lanet olsun. Bizi öldürüyor bunlar, mahvediyorlar. Gel gel gel. <laughs> Sayın seyirciler başka bir şey yok. Lagon içinde su tekmişler.
Maydanoz da var.
Bu lahanalarımız.
Ha bu da kabağımız.
Şeylerimiz adını unuttum gel neyse. Arada şarlarda buralarda yatıyoruz. İşte bu dalmat mı malmat mı bilmiyorum.
Bu da yerimiz.
İşte şey seyirciler de gelin burada aynı mı kolay? Tövbe tövbe. Gel gel.
Gel gel.
Gel yerimi göstereceğiz.
<laughs> Aşağı doğru gideceğiz.
Şey seyirciler bu armut kiraz mı armut mu karıştırıyoruz arada ama yapacak bir şey yok.
Karşıyı da göster.
Gelin. Görüyorsunuz ha normal evden böyle merdiven yoktur. Gelin gelin gelin. La oğlum sen geride kalma. Sen beni takip et. Ömer.
Ahmet oradan çıkma oraya gelin.
Geçen buraya çarptım az daha gidiyordum Süleyman. O kadar ki korumalı jandarma şeyleri. Gelin. Gelin ben perişanım.
Olay yerine gidiyoruz şu anda. Bak ben sana azat rakma
Seyirciler ben fındığı merak ettim de niye? Ne bok yedim geldim buraya ben anlamadım ki. Arada susadığımız zaman gel burada içiyoruz. Çok su veriyor. Sen susakal Mehmet. Seyirciler tuvaletimizi göstermeyi unuttuk ama hakkınızı helal edin. Yani bu elmalardır elmalar. Elma mı topluyor? Ben bilmiyorum. Fındık mı topluyor? Bilmiyorum, bilmiyorum. Biz bilmiyoruz.
İşte 12'de bırakıyoruz, saat 1'de giriyoruz. Ha yeter, biz de insanız. Hayvan değil ya. Ha elma. Bu kana. Gelin gelin, ben takip edin, gelin gelin. Sevgili seyirciler, işte bu bilmiyorum neyse ben de çözemedim. Ne yenilir, ne atılır, ne satılır. Ha gerçi size ana yeri gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla geç.
Nerede derya cömede
İşte bakın ha bakın, şimdi burada duramayız, gelin.
Derya cömede yok ayak ediyor.
Bakın işte biz bu çuvalları sabahtan akşama kadar topluyoruz ha, bakın ha bakın. Halimizden anlayın ha, okuyun adam olun lan. Gelin gelin, beni takip edin. Bakın ben de çek lan. Lan lan lan.
Ama bir maç ya.
Gelin. Gel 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 gel.
Biz geliyorum.
Ya kardeşim burada domuz yaşamıyor. Burada domuz yaşamıyor. Domuz biz buraya sürüyorlar köpek yavrusu gibi. Biz ediyoruz durmadan. Gelin gelin daha çok.
Biraz
Ne yapıyoruz?
Arada Süleyman'a da yediriyoruz. İşte abi çuvallara koyuyoruz. Hepsi yırtık pırtık bakın. Bu sağlammış bak. Bak bak bak. Ama bunu anası ne yapalım? Anladın mı? Gel gel. Gel gel gel. İşte bu yanında gördüğünüz Ahmet'tir. Lise 4 öğrencisi, metal bölümü, sanki gitse sanayide çalışsa daha iyidir. Abu Mehmet Emin'dir. Lise 1'e geçmiş ama hangi okula gideceğini bilmiyor. Abu da bizim üçkağıtçı Şevket. Şaban'ın yanında gelişmiş, büyümüş, etmiş adam. Ben de Deniz Hacı Yusuf. Gelin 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 lan. Gelin size toplamayı göstereyim bak. Böyle yerden yerden alıyorsun.
Ha.
Böyle alıyorsun. Koyuyorsun. Koyuyorsun. İşte bu hal mi? Aşağı aşağı bakın.
Kışak ne ona kemiş bir ama.
Kimse durmuyor. Okuyun adam olun lan.
Teke telefon gibi bir
Ha bu da amcamın oğlu. Bu üçkağıtçı beni kandırdı. Buraya getirdi.
Abi ha?
Rezil oldum. Ha bakın. Saça tipe. Şakaklarına kemik sokacağım şimdi. Biraz da ben çek.
Hakem şey bir.
Yeter mi? Biraz yukarı çek abi.
E tamam tut bir telefon ka xabara kemda.
Şevket sen de kameranın önüne geçme oğlum.
Bike qadir wara bir maran dike bir atke ma.
Dur
Dora bir şoret.
İşte okuyun.
kapatma, dur kapat. Ya okuyun bak bu ne ya bu?
Bir amna kana bir atke barno.
Diyor bilmiyor. Kopmuyor bile.
Tamam.
Elim gitti. İşte abi amcamın oğlu da kalk.
Amcan oğlu seni
Oğlum bunu YouTube'a atacağız. Diyorsun yufçaka makayını onu vuramadı bir kere. <laughs> Dedi perişanlıktır ha bu perişanlıktır ha bu.
Oğlum tabii YouTube'a hemen koy tanu. Ben sana gel dedim, sen geldin.
Gel bana dedi gel tatile gideceğiz Antalya'ya, biz Giresun'a çalışmaya geldik. Böyle bir şey yoktur ha. Bak hele ya bu iş mi?
Düşeceksin boş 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 durmaktan iyi.
Bu iş mi bu? Elma mı toplayak? Şey mi toplayak?
Şunu görüyor musun? Gel.
Bak.
Gel. Gel bak seni tatile götüreceğim gel.
Yok.
Gel gel.
Akşam milletin ayağını sürüyoruz tatlı niyetine. Haber olmaz.
Ya gel dön böyle. Dön.
Olur olmaz.
Ya <laughs> gel.
Olur olmaz.
Gel tam böyle dön böyle dön. Gel dön biraz çök.
Yok abi.
Dur dur. Dur oğlum dur.
Ya ama ne yaptın lan?
Dur oğlum
Yok ha.
Ha, boynum bırak.
Ağzıma etken ben sever onu. Ya Ömer getir biraz seni çekeyim ha. Getir sen de ver ver.
Ver bunu bana. Aç elini.
Süslü Ömer.
Aç elini. Öbürünü de.
İşte sayın seyirciler bizim pornostarımız Ömer.
Sen de aç. Sen de aç. Aç elini, aç elini.
Süslü Ömer.
Elini aç.
Bak.
Merhaba.
Bak. Sıra da ayak işte sayın seyirciler.
Aç öbürünü de aç.
Sayın seyirciler girme kal o. Amcamın oğlu benim de kolle giri.
Sen ne yapıyorsun? İndir hani aç.
La bu kaç dakika çekiyor la?
Aç.
48 saat. La hadi gel siz de çekeceğiz ya.
Aç aç. Sesiniz gelmesin ha.
Abi biz bu çuvala gibi taşıyalım. Eşek gibiyiz eşek. Eşek çekemiyor la bu rampayı.
Sen eşekten de beter.
Valla devam et amcaoğlu.
Eşek görün.
Ömer de tanıdınız.
Evet.
Ama Hüseyin'dir ha. Soyadı Aslan. Yine ben de soyadım Aslan. Biraz daha siz, biraz siz de tanıtalım.
Evet. Ben de Ahmet Kaya.
Abi bir tane ablamız geldi valla nasıl geldi ben de bilmiyorum. Yolu buldu sonunda.
Ne yapıyoruz?
Diğerleri kayboldu herhalde.
Onlar da suyu dolduruyor.
Onlar da bir saat anca gelir.
Gelin toplayın.
Torbanızı alın bir sıraya geçin ip gibi.
Hadi.
Bizi bir görsün bir daha. Götür YouTube'a at.
Hatırlamıyor.
O torba benim gerçek.
Altına da yaz.
Şimdi fındık toplayacağız.
Ha, o torbayı kaldır sonra benimki belli.
Amca oğlunun kandırılması. Bize su getirirler içirmiyor ya enerjisi. <laughs> Yeter. Ömrüm gitti burada.
Tuvalette kullandığımız suyu bize içirtiyorlar.
Oturun fındık yiyin.
Fındık boş mekan ya. Boş boş.
Geldiğimizden beri sıkıntı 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 yeter ya.
Bu da bant kartı gibi.
Ver la ver ben biraz çekeyim sen de biraz çekeyim ama Ömer işte karşınızda. Seni sevecek bu niye kaçıyor ya? <laughs>
Eldivenlerimi takacağım lan.
Eldiven iş zamanı değil mi?
Yani iş zamanı.
Bir seni seyirciler biraz size hayatını anlatsın. Bu nasıl gelişmiş büyümüş.
Sayın seyirciler.
Evet.
Hayatım boyunca çalışmadım. 22 yıldır çalışmadım. İlk defa çalışıyorum.
Mutlu musun?
Hayır, mutlu değilim.
Bok yedim buraya geldi.
Bir daha da fındık alırken dikkat edeceğim.
Oku.
Özenle bözenle yiyeceğim.
Okuyup adam olmak lazım.
La sen bir de eve gidip fındık mı yiyeceksin?
Tövbe ettim işte artık.
Helal olsun. Aa bu da kafası şekil.
Ahmet Kaya.
La amca oğlum bu amca oğlum ben ama bunun kafası düz bırakın erkeklerin kafası ileri gitmiş. Vallahi billahi ya. Ya hala gelin ya bitti ya. Saati bitti. Bak ses geliyor ha ses geliyor.
Yemeğin önemli bak.
Onlar ne yapıyorlar bunlar? Biraz yakınlaştıralım.
Evimizden bahset.
Hey ya sen seyirciler ben çek. Şimdi seyirciler bir evimiz vardır. Altta bir inek sağa vurdu mu kendini bir sağa bir sola. <laughs> Beşik niyetine kullanırız ya vallahi billahi.
Yakında doğuracak. Yakında ineğimiz doğuracak.
Akşamları evden biri çıkıyor biri giriyor.
Akşam biri çıkıyor biri geliyor. Aşağı geliyoruz yok. İşi yok. Her zaman bir çuval eksik.
Bir küpeli var.
Doğru. He?
Küpeli.
Küpeli var bir tane gözlüklümüz var. <laughs> Allah zarardan saklasın.
Bir tanesine kokarcamız var.
Nazar lan. Bir banyomuz var. Görmeniz lazım. 3 hafta da gelmiş banyo yapmamışız. <laughs> Bunlar bize su vermiyor ya. Benim evim olsa ben böyle mi yapardım? Hepsi dekmeye basardım. Aa bak valla yukarıdan
Tuvalet. Tuvalet.
tuvalete kolayım hakan. Yukarıdan teyze gelir bak. <laughs> Şimdi yanımızdan bir geçecek füze gibi ha.
Teyze kopar da sen bırakırım.
O Adıyaman reklamı var da. Bir tane geyik kovalayan bir tane çite var. Adıyamanlı bir geliyor yanına kaldırıyor getiriyor.
Aha.
Teyze onun gibi geliyor. Valla biraz gidin teyze size bir şey hayatını anlatsın buraya nasıl geldi. Valla bir teyzeden mutluyuz. Memnunuz. O da bizden mutlu. Allah razı olsun.
Biz herkesin.
Hepimiz burada abla, bacı, kardeş ama o piri hariç. Onu karıştırma.
Yerden pis koku geliyor.
Koku harcamış.
Ulan biz 3 haftadır bunu yapmamışız. Ulan 3 aydır ya. <laughs> 3 aydır.
Koku harcamış.
Sadece musluğun önünde başını yıkıyor o kadar.
Koku harcamış işte bizim.
Neyse devamını akşam görüşürüz. İş zamanıdır abi.